Hatlarını çizdikten sonra mandalamızın içindeki görünmez çizgilerimizi silmeye başlıyoruz. Ben bütün hatlarını yapmıştım. İçindekileri silmeye başlıyoruz. Küçük İzler kalmasın. Hepsini silelim çünkü boyayacağız. Bir zaman yetmeyeceği için birkaç satır boyayacağım. Desenler yapacağım size. Ondan sonra siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben yaprakları boyayacağım. Ondan sonra desenlerini göstereceğim. Yaprakları şu yeşile boyayacağım. Siz illa yeşile boyamak zorunda değilsiniz. Benim canım öyle istiyor. Şimdi bunları boyadıktan sonra bunları bir yaprakla desen yapmak isterseniz tabii ki siyah boyamayacaksınız ya da bir şey işte kahverengi. Siyahla şöyle desenler yapacağız, göstereyim. Şöyle desenler yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle desenler yapacağız. Mandalalar desensiz olmaz. İçine sadece 3 tane koyalım. Yani şeylerden 3 tane koyalım, göstereceğim, durun. Şunlardan 3 tane koyalım. Şu içteki çizgilerden şu 1, 2, 3 tane var ya. Onlardan 3 tane koyalım. Şimdi bittikten sonra mandalamızın şuralarını boyayacağız. Şu turuncu kısımlarını boyayacağız. Ben birebir aynısını yaprakları yeşil yaptım ama onları ne renk yapacağım söyleyeyim. Açık pembe yapacağım. O zaman canım bir açık pembe istedi.
Oğlu hangi desenle yapacağız bir göstereyim isterseniz. Bu oğlu hangi desenle yapacağız? Bakayım, ben de unuttum. Bu oğlu şu desenle yapacağız. Sandık kapanıyor. Siyah. Siyahımızı alacağız. Siyahımızı alınca şöyle dönen bir şey yapacağız. Üç tane nokta. Böyle bir şey yapacağız. Üstüne de 3 tane nokta koyacağız. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi bütün hepsini pembe boyayacağız. Üstüne 3 tane nokta koyacağız. Boyadıktan sonra üstüne ondan da desenler yapacağız. Desensiz mandala ben hiç görmedim. O yüzden. Şimdi ben bunu yapmıştım. Bu mandalayı önceden yapmıştım. Bunun aynısını tekrar yapamam. Aynı birebir aynı yapıyorum madem aynı ne gerekecek. Ben de birebir aynısı olmasın diye renklerini farklı boyuyorum. İlk yaptığımda çok zorlanmıştım. Hatta ben o mandala aslında annemin ama boyamasını falan hepsi işini ben yaptım. Öğretmene baktım. Boyamasını yaptım. Benim gösterdiğim benimki de şurada göstereyim birazdan. Benimki karma karışık bir şey olmuştu ama daha yeni yaptığım için hiç üzülmedim. Çünkü daha ilk defa görüyordum. Artık aklımdan yapıyorum buraya bakmadan. Şimdi desenler yapacağız. Desenler nasıl? Şöyle dönen bir şeydi. Onu tekrar yapacağım. Birazcık büyük yaptım. 2, 3. Hepsine bir tane yapacağız.
Tamam. 3 tane şey yaptığımızda vakit yetmeyeceği için bir tane daha yapacağız. Sonra bırakacağım. Onun deseni bakayım. Şimdi şu yaprakları boyayacağım. Şunları. Bunları siz hayalinize göre boyayın. Desenlerini göstereceğim tabii bunların ama önce. O yaprakları boyayacağım. Onu mor boyamışım. Onu ayırıyorum. O yüzden ben başka bir renk boyayacağım. Açık turuncu olsun dedim. Açık turuncu güzel güzel yaptım. Güzel hissettirdi. Resim insanı rahatlatıyor. Bittikten sonra onun şimdi aynı diğer desende yaptığımız gibi desenler yapacağız ama bu desenden farklı. Şöyle olacak. Şuradan bakın şöyle. Bir aşağıdan bir yukarıdan geliyor. Yani şöyle ben de şimdi yapmakta zorlanacağım bunu. <laughs> Tersine deneyelim nasıl yapıyoruz. Tamam. Böyle yapacağız. Yaptım ama. Şöyle yapacağız. Tabii ben yapmadım. Tekrar deneyeceğim. Öyle yapacağız. Birazcık büyük yapacağım ben. Şimdi bunu da yaptım. Siz şimdi bundan bir desen yok şu yaprakta. Şu yaprakta bir desen yok. Şu yaprakta mı şunda desen var. Şöyle şu yaptım onu Bak şu yaprakta desen yok ama şunda desen var. Onun bir tane kaldı. Şöyle göstereyim. Şöyle yapacağız onu. Şimdi böyle bir tane şey çizeceğiz. Kenarlarından çıkartacağız. Böyle olacak. Birazcık yaklaştım. Belki durdurup bakarsınız. Ya da resmini çekersiniz başkanınızın telefonuyla. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.